Değerli dostlar, hepiniz hoş sefa geldiniz. Yağmur bugün azizlik yaptı geçen yıllara nazaran. İnşallah rahmettir. Kaçılmaz ondan. Umuyorum ki memleketimizin üstüne barış, dostluk ve her şeyden önce de mutluluk getirsin, huzur getirsin, demokrasi getirsin istiyorum. Yarbay Ali Tatar'ın Hakka yürüyüşünün 15. yılında bugün yine bizimle birliktesiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aşkla selamlıyorum hepinizi. Sevdasıyla, kavgasıyla dolu dolu bir devran sürdü Yarbay Ali Tatar. Gerçeğin yanında dimdik durmayı, haksızlığın, hukuksuzluğun karşısında eğilip bükülmemeyi canıyla haykırarak hakka yürüdü. Mücadelesini bu ülkenin güzel insanlarının aklına ve vicdanına emanet etti. Bugün Yarbay Ali Tatar'ı anarken aslında unutmamızı bekledikleri hiçbir haksızlığı, hukuksuzluğu unutma niyetinde olmadığımızı, adaletsizliğe asla boyun eğmeme kararlılığımızı bir kez daha teyit etmiş bulunuyoruz. Bu nedenle burada olmanız, bu kararlılığa ortak olup güç vermeniz hepimiz için çok kıymetli. Bu nedenle hepinize tekrar şükranlarımı sunuyorum. Yarbay Ali Tatar doğduğu Gecekondu mahallesinde yokluğun, yoksulluğun ne olduğunu ancak çok çalışarak ve hayata karşı dirençli olarak ayakta kalınabileceğini öğrendi. Bu yokluk, yoksulluk cenderesinden tek çıkış yolu okuldu, okumaktı. O da bütün gücüyle buna tutundu. Ama bir meslek sahibi olmak tek başına yeterli değildi. Bir an önce aileye yük olmaktan çıkmak, onlara destek olmak gerekiyordu. O da önüne çıkan ilk fırsatta bir eğitimci sıfatıyla orduya katıldı. Orduya katıldıktan sonra da üniversiteyle bağını koparmadı. Bir yandan askerliğin yoğun mesaisine, nöbetine uyum sağlarken bir yandan da bütün şartları zorlayarak akademik kariyerini devam ettirmeye, mesleki birikimini artırmaya çalıştı. Görev alanındaki hiçbir aksaklığa kayıtsız kalmadı. Eğitim birliklerinde objektif kuralların geliştirilmesine öncülük etti. Kişisel inisiyatiflerin en aza indirgenmesi konusunda çevresindeki Atatürkçü subaylarla yeni uygulamaları hayata geçirdi.
Böylece daha 90'lı yıllarda ordunun içine sızmış olan irticacı grupların, özellikle de Fethullahçıların radarına girmiş oldu. Daha o yıllarda Fethullahçı çete ordu içinde gücünü artırmak, militanlarının yolunu açıp köşe başlarını tutmak için alttan alta sinsice çalışıyordu. Planları için tehlikeli gördükleri Atatürkçü subayları daha o günlerde fişlemeye devam ediyorlardı. AKP iktidara geldiği andan itibaren bu çeteye her türlü siyasi desteği verdi. Bu destekle beraber daha fazla cesaret kazanan, azgınlaşan Fethullahçı çete orduyu tümden ele geçirmeye soyundu. Türk ordusunun DNA'larıyla oynamaya başladılar. Sonunda sonu 15 Temmuz darbesine kadar uzanacak yolda büyük bir kıyım ve tasfiye hareketine giriştiler. İşte FETÖ'nün emniyet, yargı ve medyadaki militanları eleğiyle Türk ordusuna karşı kurduğu kumpaslar böyle başladı. Daha 2 gün önce andığımız Necip Hablemitoğlu Hoca bu yüzden katledildi. Dün bu kumpaslarla yüzlerce subayın ordudan kopartılıp hapishanelerde süründürülmesinin nedeni neyse, bugün Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen teğmenlerin suçlu gibi gösterilmesinin, meslekten atılmaya kalkışılmasının nedeni aynıdır. Ve 15 yıl önce bütün bunları öngörüp böyle giderseniz ne yönetecek bir ordu, ne yaşayacak bir cumhuriyet bulamayacaksınız diye uyaran Yarbay Ali Tatar'ın isyanının nedeni de budur. Değerli dostlar, Yarbay Ali Tatar'ın isyanının üzerinden 15 yıl geçti. Bizler onun mücadelesini unutturmamak ve isyanına nefes olmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ancak ülkemiz o günlerde girdiği karanlıktan bir türlü çıkamıyor. Koskoca büyük bir halk o günlerde görmeye başladığı kabustan bir türlü uyanmıyor. 17-25 Aralık'ın üzerinden 10 yıl geçti. Göz göre göre bu ülkeye yaşatılan ve 251 insanımızın canına mal olan 15 Temmuz darbe girişiminin üzerinden 8 yıl geçti. FETÖ'nün ne kadar karanlık, hain bir örgüt olduğu herkes tarafından görüldü. İpliği pazara çıktı. Yurt dışındaki yapılanması bile çözülüyor. Örgütün başı Fethullah yargı önüne çıkmadan, hesap vermeden bu yıl öldü. Fakat ülkemiz 2007'lerde girdiği karanlık tünelden hala çıkamadı.
FETÖ'nün devlette yarattığı tahribat tamir edileceğine, bozulan adalet sistemi düzeltileceğine, hukukun üstünlüğü ve demokrasi hakim olacağına ülkemiz daha beter bir kaosun içerisinde yuvarlanmaya devam ediyor maalesef. <clears throat> Hukuksuzluk, adaletsizlik ekonomik çöküntüyü de beraberinde getirdi. Kamu kaynakları talan ediliyor. Geniş halk kitleleri yoksulluğa mahkum edilirken her köşe başında yeni yetme milyonerler türüyor. Saray ve çevresi şatafattan, lüksten asla vazgeçmek istemiyor. Bugün hastanelerde bebeklerin para için ölüme terk edildiğine, çocuklarımızın okullarda tarikatlara teslim edildiğine tanık oluyorsak, bunun sebebi bugünkü bozulan devlet düzenidir. Neredeyse hayatımızın her alanı piyasanın insafına terk edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarına düşen FETÖ zehri bütün gücüyle bugün siyasi güç sahiplerini de zehirlemeye devam ediyor. Ağızlarından olmadık şeyleri duyuyoruz ve şaşa kalıyoruz. Meclisin etkisizleştirilmesine, anayasanın ayaklar altına alınmasına, mahkeme kararlarının uygulanmamasına ses çıkartmayanlar, 8 yıl önce 45 insanımızın İstanbul Havalanı'nda canına mal olan patlamayı gerçekleştirenlerin affedilmesine ses çıkartmayanlar APO'yu meclise davet edebiliyorlar. Fakat yanılıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu yurttaşlarını istedikleri gibi yönlendirebileceklerini, ölümü gösterip sıtmaya razı edebileceklerini düşünenler yanıldıklarını çok yakında mutlaka göreceklerdir. Çünkü ne yaparlarsa yapsınlar, bu milleti ne aşta ekmekte ne hukukta demokraside daha azına razı edemeyecekler. Kendi çocuklarını bile inandıramadıkları hurafelerle bu ülkenin gençlerini vasatlığa, yoksulluğa, karanlığa mahkum edemeyecekler. Değerli dostlar, bu topraklarda Yarbay Ali Tatarlar bitmez. Hiçbir güç Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlığını bu ülkenin üzerinden, sevgisini bu milletin yüreğinden yok edemez. Şüphesiz ki 100 yıl önce olduğu gibi bu milletin tekrar silkinip üzerindeki ölü toprağını atacağına, safralarından kurtulacağına inancımız tam ve geleceğe ilişkin ümitlerimiz her geçen günden daha öncekinden daha fazladır, daha canlıdır. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.